Karadağ'da yapmamanız gereken en önemli şey nedir biliyor musunuz? Bir işletmeyi, dükkanı ya da mağazayı devir almak. Tabii ki istisnalar hariç. Çünkü size işletme, dükkan ya da mağazayı devretmek isteyenler aslında sizden şimdiye kadarki zararlarını ödemenizi istemektedirler. Dükkanlar, mağazalar ve bunun gibi ticarethaneler zaten içindeki demirbaşla beraber kiralanır. Mesela otellerde yataklarından çarşaflarına kadar, restoranlarda çatal kaşığından fırınlarına kadar ki her şey ödeyeceğiniz yıllık kiranın içine dahildir. Ekstra yapmak istediğiniz masraflar sizin inisiyatifinizdedir. Genelde devreden ticarethaneler eski işletmeler değillerdir. Eski işletmeler zaten işletmelerini birine devretmezler. Devir almak isteyenler bu işletmelere teklif yaparlar. Devreden işletmeler kira kontratlarının süresi dolmasına yakın şu kadar masraf yaptım, bu kadar hazır müşterim var diyerek istediği devir ücretini haklı göstermeye çalışır. Halbuki kendisi orayı işletmek için kiralarken devir parası ödememiştir. Türkiye'deyseniz devir alma veya verme olasıdır, haklı görülebilir. Çünkü bir mekan açılırken mekanı işletecek kişi sıfırdan yeni bir mekan yaratır. Fakat Karadağ'da kiraladığınız her işletme, bu restoran, bir dükkan, bir otel olabilir. Kapısını açtığınız gibi işletilebilir haldedir. İlk olarak kiralık işletme yaratıyorsanız, yani dört duvardan ibaret olan bir dükkan, bir yer, buraya bir tadilat yapacaksınız. Mal sahibiyle anlaşmalısınız. Yani kirayı ödeyeceğiniz kişiyle. Anlaşmanız çerçevesinde bu masrafı ya kiranızdan düşersiniz ya da bu masrafın hepsini mal sahibi öder. Bunu kontratınız bittikten sonra ya da kontratınızın bitmesine yakın bir zamanda birine belli bir bedelle devretmek doğru değildir. Herkese bol şans diliyorum.